Cimbom'dan Günay'a yeni rol. Galatasaray sezon boyunca istikrarlı performansı ve saha dışındaki örnek davranışlarıyla öne çıkan tecrübeli kalecisi Günay Güvenç için yeni bir planlama yapıyor. 33 yaşındaki eldivenin 2026'da bitecek olan sözleşmesini uzatmayı düşünen Sarı Kırmızılı yönetim, aynı zamanda maaşında da iyileştirme yaparak oyuncuya olan güvenini göstermeyi hedefliyor. Kulüp sadece finansal anlamda değil, sorumluluk noktasında da Günay'a yeni bir rol vermeyi planlıyor. Takım içinde önemli bir denge unsuru olarak görülen Günay'a ikinci kaptanlık görevinin verilmesi gündemde. Bu adımla özellikle Muslera sonrası kalede yaşanacak dönüşüm sürecinde onun tecrübesinden daha fazla yararlanılması amaçlanıyor. Günay geçtiğimiz sezon 11 maçta forma giymesine rağmen antrenman disiplini, genç oyunculara rehberliği ve takım içindeki pozitif etkisiyle teknik ekibin takdirini kazandı. Yönetim bu özelliklerini yeni sezonda daha görünür ve etkili bir pozisyonda değerlendirmeye kararlı. Avrupa'nın yıldızı Cimbom'un radarında. Yeni sezona güçlü bir kadroyla başlamak isteyen Galatasaray transfer çalışmalarında sürpriz bir isme daha yöneldi. Joao Felix, Atletico Madrid'in büyük umutlarla kadrosuna kattığı ancak beklentileri tam olarak karşılayamayan 25 yaşındaki Portekiz yıldız Sarı Kırmızılıların transfer listesinin üst sıralarında yer almaya başladı. Son olarak Chelsea ve Barcelona'da kiralık olarak forma giyen Felix'in Chelsea ile yollarını ayırması gündemde. Joao Felix'in geleceğine dair kararını önümüzdeki günlerde vermesi beklenirken Galatasaray cephesi süreci yakından takip ediyor. Menajerler aracılığıyla ilk temasların kurulduğu ve kulüp yönetiminin bu transfer konusunda ciddi şekilde düşündüğü bildiriliyor. İlkay Gündoğan gibi isimlerle de temas kuran Sarı Kırmızılılar bu tür büyük transferlerde kararlı bir tavır sergiliyor. Yıldız futbolcunun Türkiye'ye ve Galatasaray'a gelmeye çok olumlu baktığı kulübe yakın kaynaklarca dile getiriliyor. Toplam transfer geçmişi 195 milyon euroyu bulan Felix için görüşmelerin kısa sürede hız kazanması bekleniyor. Galatasaray'dan Donnarumma hamlesi. Fernando Muslera'nın yerini doldurmak ve Günay Güvenç'e alternatif bulmak için arayışlarını sürdüren Galatasaray'da hedef Gianluigi Donnarumma. Daha önce Djordje Petrovic, Alisson Becker, Marc-Andre ter Stegen gibi isimlerle ilgilenen Sarı Kırmızılılar bu transferlerde yüksek maliyetler ve kulüplerin isteksizliği nedeniyle sonuç alamazken şimdi de PSG'den Gianluigi Donnarumma için yoğun mesai harcıyor. PSG ile bir yıl daha sözleşmesi bulunan İtalyan eldivenin maaşından hiç memnun olmadığı ve kendisine istediği zammı yapmaya gönlü olmayan Fransız ekibinden ayrılmak istediği biliniyor. PSG'nin Donnarumma'nın yerine Lille'den 23 yaşındaki kaleci Lucas Chevalier'i transfer etmeyi planladığı haberleri yayılırken Foot Mercato'ya göre Galatasaray Donnarumma'ya ilk teklifini yaptı. İddialara göre Donnarumma yıllık toplam 10 milyon euro gelir bekliyor.
Fransız basınına göre Paris Saint-Germain'in İtalyan kaleci için 20 milyon euro bonservis geliri beklentisi var. Donnarumma operasyonunu başlatan isim ise George Gardi. Gelmez denilen birçok oyuncuya sarı kırmızılı formayı giydiren İtalyan menajer yönetime Ederson'dan biraz daha yüksek maliyetle Donnarumma'yı getirebilirim dedi. Başkan Dursun Özbek'in onayıyla girişimler hemen başladı. Teknik direktör Okan Buruk ise önceki gün İtalyan kalecinin maliyeti nedeniyle transferinin zor olduğunu söylemişti. Galatasaray transferde çıldırdı. Mertens'in ayrılığı sonrasında 10 numara bölgesine oyuncu bakan Galatasaray, Liverpool'un 22 yaşındaki yıldızı Harvey Elliott'ta karar kıldı. İngiliz yıldız önümüzdeki hafta Cuma günü İstanbul'a gelecek. İşte detaylar. Leroy Sané'ye imzayı attıran Osimhen transferini de bitiren Galatasaray bir bomba daha patlatmak üzere. Dries Mertens'in ayrılmasının ardından 10 numara bölgesine takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılıların bu bölgeye transfer etmek istediği isim ortaya çıktı. Liverpool'un 22 yaşındaki yıldızı İstanbul'a davet edildi. 1.70 boyundaki İngiliz oyuncu Cuma günü İstanbul'a gelecek ve Galatasaray yönetimiyle bir görüşme gerçekleştirecek. Elliott'a cumartesi günü ise tekneyle İstanbul Boğazı gezdirilecek. İngiliz yıldız ailesiyle birlikte İstanbul'da olacak. Tüm detaylar 3 gün içinde konuşulacak. Oyuncuyla anlaşma sağlanması halinde Liverpool'la pazarlıklar başlayacak. Premier Lig'in son şampiyonuyla sözleşmesi 2027'de bitecek olan Elliott için Galatasaray satın alma opsiyonuyla kiralama teklifinde bulunacak. İngiliz yıldız Harvey Elliott'ın Galatasaray transfer ihtimali Avrupa futbol piyasasında %61 olarak gösteriliyor. Aslan sol bekte geleceği Berkay Yılmaz'da görüyor. Geleceğe yönelik transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray sol bek mevkisi için 20 yaşındaki Berkay Yılmaz'ı yeniden gündemine aldı. Bonservisi Bundesliga temsilcisi Freiburg'da bulunan ve geçen sezonu Nürnberg'de kiralık olarak geçiren genç futbolcu Sarı Kırmızılıların öncelikli transfer hedefleri arasında yer almaya başladı. Ocak ayında da adı Galatasaray'la anılan Berkay için bu kez daha somut adımlar atılıyor. Yeni sezona eksiksiz bir kadroyla başlamak isteyen yönetim transferi kısa sürede neticelendirmeyi amaçlıyor. Berkay'ın Galatasaray forması giymeye sıcak baktığı ve bu transferi kariyeri adına önemli bir adım olarak gördüğü ifade ediliyor. Teknik direktör Okan Buruk genç oyuncuyu ilk etapta takıma entegre edip ardından uzun vadeli projede değerlendirmeyi hedefliyor. Almanya'da 18 maçta 2 asist yapan Berkay Yılmaz enerjisi, oyun görüşü ve sahadaki hareketliliğiyle dikkat çekiyor. Yaklaşık 500 bin euroluk piyasa değeriyle potansiyel vadeden bir isim olarak öne çıkıyor. Aslan Sanchez'i takımda tutmak için harekete geçti. Geçen sezon Galatasaray savunmasında güven veren bir performans sergileyen Davinson Sanchez'in geleceğiyle ilgili önemli gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılar 27 yaşındaki Kolombiyalı stoperle yeni kontratı imzalama sürecinde sona yaklaştı.
Teknik direktör Okan Buruk'un defans hattında vazgeçilmez olarak gördüğü Sanchez'in hem lider özellikleri hem de istikrarı dikkat çekiyor. Avrupa kulüplerinden gelen tekliflere rağmen Galatasaray tecrübeli futbolcuyu takımda tutma konusunda net bir tavır sergiliyor. Bu kapsamda hem sözleşme süresinin uzatılması hem de maaşının iyileştirilmesi için oyuncuyla sıkı bir pazarlık yürütülüyor. Okan Buruk'un oyuncunun kalmasına dair ısrarcı tavrı yönetimin adımlarını hızlandırdı. İstanbul'da yaşamaktan memnun olduğu bilinen Sanchez'in de Galatasaray'da devam etmeye sıcak baktığı aktarılıyor. Ancak Avrupa'dan gelen ilgi süreci zorlaştırabilir. Yönetim bu görüşmeleri yeni sezon başlamadan tamamlamayı hedefliyor. Aslan'dan Bernardo Silva hamlesi. Süper Lig şampiyonu Galatasaray gözünü Avrupa'da ses getirecek transferlere çevirdi. Şampiyonlar Ligi'nde güçlü bir kadro kurmayı hedefleyen Sarı Kırmızılılar dünya futbolunun önemli isimleriyle temas kurmaya ve transfer etmeye devam ediyor. Bu kapsamda gündeme gelen en dikkat çekici oyunculardan biri ise Manchester City'nin Portekizli yıldızı Bernardo Silva oldu. Kulübe yakın kaynaklara göre Başkan Dursun Özbek'in yetkilendirdiği İtalyan menajer Gardi 29 yaşındaki orta saha oyuncusuyla özel bir görüşme gerçekleştirdi. Silva'nın yakın zamanda kulübüyle geleceği hakkında görüşerek kararını netleştirmesi bekleniyor. Galatasaray'ın teklifine olumlu yaklaşan Silva'nın kulüpler anlaşırsa olabilir şeklindeki ifadeleri transfer umutlarını artırdı. Bu gelişme sarı kırmızılı taraftarlar arasında heyecan yaratırken yönetimin de bu büyük transfer için hazırlıklara başladığı öğrenildi. Önümüzdeki günlerde sürecin daha da hızlanması bekleniyor. Aslan'dan hücuma dinamik takviye. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Galatasaray ofansif gücünü artırmak için Serie A ekiplerinden Sassuolo'da forma giyen Armand Lauriente'yi transfer hedefleri arasına aldı. 25 yaşındaki Fransız sol kanat geride kalan sezonda sergilediği başarılı performansla Avrupa kulüplerinin radarına girdi. Laurienté 29 karşılaşmada 15 gol ve 6 asistle oynayarak dikkatleri üzerine çekti.